Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit.
Ben Caner. Bugün sizlerle Minecraft Hunger Games'in üçüncü bölümüyle karşınızdayız. Ee, Hunger Games serimize tabii ki kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve mm, sürekli videolar gelmeye devam edecek. It's Jerry and Harry serverındayız. Ben direkt suya gidiyorum.
Ya, tamam git.
Ee, burada son dört beş yok. Kaç tane, kaçıncı video oluyor bu? iki mi?
Bu mu? Seriye bağlarsak yanlış yazdık. Hunger Games on yazdık. O bir oluyor.
Of, adamda diamond balta var.
Gel gel Nether'a gel. Ben Nether'dayım. Diamond kılıç var.
Bizim senin şeyin oraya geliyorum.
Neyin?
Hani Nether'ın oradayım.
Yoksun.
Dur bekle. Heh, gördüm seni. Bana bir şeyin var mı?
Al.
Adamsın da uf. Gel gel, şurada bir sürü adam var.
Adam Ayrı kafalı da almadı.
Uç hadi uç.
Bekle, oyunum kasıyor. Ay kasmıyor, donuyor. Ölecek şimdi.
Yardım et.
Arkadayım işte, gitmeyecek kendi başına. Ben neden vuramadım ona?
Dur dur, Türk gel.
Türk mü?
Türk'e dalma.
Buraya gitsek adam alabiliriz ya. Adam var bir sürü. Oyun donma. Ne olur donma. Kim Türk, bu mu Türk? Crazy Türkiye mi yazıyor adı ne?
Ha. Dal ya dal.
Gel la gel. Gelmezsen gelme mal.
Bana yemeğin var mı?
Bende de yok. Adam var, adam var arkanda. Gel gel gel. Diamond Sword'lu.
Açı. Ama bu tarafa gelmedik ya. Alırız ya, yok. Salak koşmayı bilmiyor. Ulan adamı iyi boostladı. Sağ ol.
Ama canı gitti, ne yapacağız? Bak bak açıya bak açıya. Aa takıldım.
Açına sokayım seni.
Bak bak açıya bak. Tam da açı yapıyordum lan. Oyun donma be. Gençler arada sırada.
Uf be.
Arkanda.
Adamı nasıl öldürdüm gördün mü?
Gördüm. Benim ben koşamıyorum, yemek. Gitme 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 gitme.
Ah.
Gitme, bekle. Hadi gidelim.
Adamın ismini görüyorsun değil mi?
Team bunlar. Team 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 team.
Biz de temiz.
Ama biz daha güçlüyüz.
Lan ayrı kılıçla vuruyormuşum.
Aldın mı adamı?
Uf oha aldım. Aldım.
Oyunum dondu da en son ondan sana sordum.
Gel gel buraya gel.
Oo gel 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 gel. Parti var parti.
Oğlum hack ha.
Oğlum hepsini niye attın?
E işlemiyor bunlar.
Hack, adamlar hack ha. Al şunu çek bak. Adamdan bir sürü bundan düştü.
Bence kullanmayalım, biz de ban yiyebiliriz. Ben bırakıyorum. Ban yememeye hiç gerek yok.
Aynen.
Riske atamam. Çıkar bence Diamond botu.
Bana ne lan?
Ben de bir tane takarım.
Videom, videomuz var değil mi?
Var.
Bir şey olursa atarız. Hadi yürü. Üç kişi daha alacağız.
Nasıl aldık biz onları? Hackleri alıyoruz artık.
Yani gördüğünüz gibi hack arkadaşlar. Ve ben e, serverda adminim. Öyle item anca mor yaparak yani e, hileyle yani alınıyor. Op olunması lazım yani üst üste item.
Bence admin olabilir bunlar.
Ve P dört. Bak ondan da ban yiyebiliriz. Adminleri nasıl kestik falan.
Aynen aynen, adminden sıkıntı çıkabilir.
Ama yani kapı gibi videomuz var.
Kapı gibi kapı.
Adrian.
Okun var mı?
Var.
Atsana.
Neden?
Kullanmak için. Al biraz yemek.
Bende var.
kırk iki tane tavuğum var pişmiş.
Bende de yirmi bir tane pişmiş et var.
Benim tavuğum var. Adam da yok, bu ne ya? Adrian. Gençler adam bunu. Adam. Kafasını gördüm.
Tamam, ben beni öldür, benim çıkmam lazım.
Neden?
Ya biraz sonra geleceğim. Ya da koru beni.
Koruyorum hadi.
Tamam, ortadayım. Geliyorum iki dakika hemen.
Tamam, shift'e basılı tut. O da gitti. Keşke okları atsaydı ya. Team diyor adam. Adam buralarda. Tamam. Yazmayalım ya da boşver. Ölürüz falan gerek yok. Action'a. Aa belki alınmamıştır bunlar.
Geldim geldim geldim.
Ha tamam. Aa deathmatch zaten. Öldürdüm adamı.
Helalsin.
Öldürmedim aslında.
Tamam, dikkat et, senin şeyin zırhın fazla yok.
Aynen aynen, benim zırhım dandik. Aldık la adamı. Bana vurma.
Ya, yanlış sana vur.
Bana vurduğun için teşekkür ederim. Patla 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 patla.
Bana beni vurdun.
<laughs>
Oy.
Bunu da patlattık.
İtem. İtemini giy.
Bekle.
Bir saniye dalma.
Tamam. Ben de bir item bakacağım. Canım az zaten.
Allah. Ş- okları attım yanlışlıkla. Bana az ok versene.
Bir ta üç tane okum var ya.
Neyse tamam. Hadi ok kullanmayalım. Hadi sen neyse kullanacaksan kullan.
Kullanmayacağım. Başla.
Başla.
Oha ya, yine hack, yine hack. Hex, hex.
<laughs>
Hex Caner Gümüş Kuyruk. Hex, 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 hex. Aha aldım.
Vay. Sonlara doğru vuramadım. Hex Yiğit, Hex Yiğit.
<laughs>
Bir videoda daha beraberdik arkadaşlar. Yiğit'in kazandığı nadir videolardan izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Ana Aykut gelmiş.
Hoşça kalın. Hoşça kalın, hoşça kalın.